Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, hidayeti bütün mümin kardeşlerimizin ve bizi dinleyen kardeşlerimizin, mukabeleyi yaptığımız kardeşlerimizin ve yine şu anda telefonları başında bizi dinleyen kardeşlerimizin geçmişlerinin <clears throat> cümlesinin üzerine olsun inşallah. Ee, Allah geçmişlerimize rahmet etsin, günümüzü hayırlı etsin, oruçlarımızı hayırlı etsin, evlerimize huzur versin. Efendim bugünkü dersimiz ailenin sohbet günlüğü dersimiz engelli ailesi olmak. Yani bir ailede engelli birisi varsa o aile engelli aile oluyor. Yani engelli var o evde çünkü. Engelli ailesi olmak. <laughs> Elhamdülillahi Rabbil alemin. <clears throat> Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnni cezeytuhumul yevme bima saberu ennehum humul faizun. <clears throat> Yüce Mevlamız Mü'minun Suresi yüz on birinci ayet-i kerimede kardeşlerimiz şöyle buyuruyor. <clears throat> Sabretmiş olmaları sebebiyle bugün ben onları mükafatlandırdım. Şüphesiz onlar başarıya erenlerin ta kendileridir diyor Yüce Mevlam. Sabrettikleri için engelli ailesi olan kardeşlerimiz, bakın bu ayet-i kerime uyuyor kardeşlerimize. Sabrettikleri için Allah onları başarıya ulaştırıyor. Efendim. <clears throat> Bu konuyla alakalı hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Ebu Zer radıyallahu anh anlatıyor. Ya Resulallah, zenginler sevapları götürüyor, namaz kılıyorlar, oruç tutuyorlar ve hac ediyorlar dedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de <clears throat> şöyle buyurdu. <clears throat> Siz de namaz kılıyorsunuz, oruç tutuyorsunuz, hac ediyorsunuz buyurdu. Ama onlar sadaka da veriyor, biz veremiyoruz dedim. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, dediler ki sen de sadaka verebilirsin. Yoldaki kemiği kaldırıp kenara koyman sadakadır. Amaya, yani kör bir kişiye veya yol sorana yol göstermen sadakadır. Gücünle güçsüz birine yardım etmen sadakadır. Konuşmakta güçlük çeken, çekenin meramını ifade etmen sadakadır diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani engelli ailesi olanlar, evinde hastası olanlar, bakın çok büyük sadaka ve sevaptasınız, haberiniz olsun.
Aynen.
Peygamberimiz böyle buyuruyor.
Alacak bakın.
Kıymetli kardeşlerim, Bir aileye yeni bir canın katılacağı haberi şüphesiz anne baba için en büyük mutluluk kaynaklarından bir tanesi olmalı. Gönülden yükselen, ihlasla yapılan dualara doğacak yavrunun sağlıklı bir şekilde anne kucağına kavuşması niyazı da eklenir kardeşlerimiz. Beklenen bebek doğal olarak hem zihin hem de bedenen sağlıklı bir bebektir. Fakat kimi zaman bedensel ya da zihinsel engelli olan bir yavruyu Allah bizlere, o anne babaya emanet edebiliyor kardeşlerimiz. Kimi zaman da sağlıklı e, sağlıklı bir çocuğu e, sağlıklı olduğu halde daha sonradan engelli yapabiliyor ve anne baba onu yıllarca o engeliyle beraber e, yaşatıyor kardeşlerimiz. Hiçbir engeli yoktur. Hatta yetenek ve irade olarak fazlası bile vardır diyenler, ama yaş kaç olursa olsun yaşanılan fiziksel, duygusal bir travma ya da bir kaza kişide son nefesine kadar taşıyacağı bir engel bırakabiliyor kardeşlerimiz. Yani hepimiz sağlamlar, sağlam insanlar, hepimiz bir engelli adayıyız, bunu unutmayalım. Kimi zaman da sağlık, <clears throat> ister doğuştan isterse sonradan olsun, engelli bireye sahip aile için gelecek ile ilgili beklentiler, umutlar tamamen değişir. Ailenin psikolojik direnci kadar ekonomisini de doğrudan etkileyen engelli bir evlat, eş, kardeş ya da anne babaya sahip olmak kişiyi hayatı yine baştan düşünmeye ve düzenlemeler yapmaya mecbur kılar kardeşlerimiz. Çünkü bedensel, zihinsel ve duygusal ve sosyal yeteneklerini çeşitli derecelerde kaybeden bu insanların bakımlarının yapılması, durumlarına uygun eğitim almaları, sevgi ve kabul gördükleri güvenli ve sıcak bir aile ortamının oluşturulması zarureti meydana gelmektedir. Bunu da kim sağlar? Ev reisi sağlar, evdeki kişiler sağlar. Neredeyse insanla ilgili her konuda olduğu gibi engellilik konusunda da en fazla zahmeti aileler yüklenmelerine rağmen durumun ve vehametini hafifletecek olan da yine ailelerdir, anne babalardır. Ailelerin engelli bir bireye sahip olma durumu karşısında nasıl bir yaklaşım benimseyecekleri hayati önem taşır. Bu nedenle söz konusu ailelerin kabullenme sürecine kadar geçirmeleri muhtemel çeşitli psikolojik tepkilerin iyi bilinmesi gerekir. Evet, yani o ailede o engelli varken sizin de psikolojiniz bozulabilir. Yani bu da e, olağan bir şey. Konunun uzmanları engellilik durumunun ilk saf, e, safhalarında ailenin inkar ve şok duyguları yaşayabileceğine dikkat çekerler.
Bu evde aile engelli kişide herhangi bir problemin olmadığı ve yaşanılan durumun geçici olduğunu söyleyebileceği, söyleneceği umuduyla çok sayıda sağlık kurumunu dolaşır durur. Bir ümitle bekledikleri sağlık haberini alamayıp durumla yüzleşince suçluluk ve öfke dönemine girmiş olurlar. Engelli bireyin durumuna kendi hata ya da ihmallerinin neden olduğunu düşünerek suçluluk hissederler ya da bu üzücü durumun neden onların başına geldiğini sorgulayıp öfke duyarlar. Sonraki evlerde de <clears throat> evrelerde de yaşanılan hayal kırıklığı nedeniyle aşırı üzüntü ve çöküntü duyguları hissedebilirler. Son evre olarak kabul et, döneminde ise aile artık engellilik durumunu kabul ederek ne yapabileceklerini düşünmeye başlar. Toplumsal ilişkilerini hayatlarına engelliyi de katarak yeniden düzenleme çabası içinde olurlar. Diğer engelli aileleriyle de tanışarak bir duygu ve tecrübe paylaşımında bulunurlar. Böylece hem kendilerinin hem de çocuklarının zayıf ve kuvvetli yönlerini daha net biçimde görmeye başlarlar kardeşlerimiz. Aileler bu zahmetli ve külfetli yükü yüklenirken gerektiğinde psikolojik destek almaktan kaçınmamalıdırlar. Çünkü psikolojileri bozulabilir. Bu evreleri geçirirken şüphesiz aile çevresinin ve tüm toplumsal kesimlerin aileye yardımcı olmaları hem insani hem de dini bir görevdir kardeşlerimiz. Faydası olmayan bir acıma, aileyi yok sayma ya da alaycı yaklaşımlar ne yazık ki asıl engellerin kalplerde olduğunun örneklerindendir kardeşlerimiz. Yaşadığımız dünyada sağlıklı her bireyin aynı zamanda potansiyel bir engelli olduğunu unutmamak gerekir. Ayrıca engelli bireyler ve aileleri için zorlukları kolaylaştırmanın küçük de olsa yardımda bulunmanın Rabbimize sadakatimizin bir ifadesi olan sadaka olarak kabul, kabul göreceğini hiçbir zaman unutmayalım. Bu bizim için bir müjdedir kardeşlerimiz. Sadakadır. Yani mümin kardeşinin engelli çocuğuna yardımcı olman, engelli ailesine gidip yardımcı olman, ona hal hatır sorman, onun işlerinde kendisine yardımcı olman sadakadır kardeşim. Bitti bu kadar. Evet. Kardeşlerimiz onun için evinde engelli olan, çocuğu engelli olan kardeşlerimiz üzülmesinler. Bakın Peygamberimiz ne diyor? E, gördünüz işte. Onun için e, köre yol göstermek, e, kardeşimize e, e, yoldan taşı kaldırmak, sadaka yapmak, iyilik yapmak hepsi sadaka bunların. Yani bizim evimizdeki çocuğumuza bakmamız da sadaka. Hani şimdi anne baba eve ihtiyaç alıyor ya, aldığı o ihtiyaçlar da sadaka oluyor anne bu anne, şey baba için. Baba getiriyor eve ihtiyaç. Onlar da sadaka sevabı olarak yazılıyor. Çocuklarına getiriyor. Bakmakla yükümlü ama o da sadaka işte. O kadar bizim dinimizde o kadar çok sevap var ki. Yaptığımız her iyi iş, bakın yaptığımız insanlık için, ailemiz için, çocuklarımız için yaptığımız her iyi iş sadaka kardeşim. Bitti. Bunu sakın unutmayın. Yani her haliniz sadaka. Ama kötülükler değil tabii. İyilikler.
Efendim bugünkü e, fetvamız neymiş bakalım? Engelli ailesine ahirette ayrıca mükafat var mıdır? Aha, bak güzel bir fetva. Birisi sormuş, demiş ki engelli ailesiyim ben, Enge, e, bir engelli bakıyorum, bir hasta bakıyorum. Acaba bana ahirette mükafat var mı diye sormuş. E, Din İşleri Yüksek Kurulu'da bu fetvayı vermiş. Bakalım fetva neymiş, sizlere anlatalım. Sabır Kur'an'da en büyük erdemlerden birisi olarak takdim edilir kardeşlerim. Sabır. Sabır çok önemli bir şey. Ve Kur'an'da bunu en büyük erdem olarak görüyor dinimiz. Güzellik. Allah Teala müminlere kendisinden namaz ve sabırla birlikte yardım istemeleri tavsiye etmektedir. Bakara suresi yüz elli üç. Allah müminlere kendisinden namaz ve sabırla, namaz kıl bir de sabret. Allah'tan yardım dile. Engelli ailesinin elinde böylesine büyük bir fırsat vardır. Eğer o sabırla engelli çocuğuna bakar, onu gözetip kollar, bir de bu da anne babaysa bir de. Bir de annenize babanıza bakıyorsanız böyle var ya, aman Allah. Çocuğunuza, biz çocuktan bahsediyoruz. Bir de anne babaya bakanlar. Ne büyük sevaplar kazanıyor. <coughs> Evet. <clears throat> Engelli çocuğuna bakar, onu gözetip kollar <coughs> ve hayatını kolaylaştırmak için elinden geleni yaparsa Allah sabredenlerle beraberdir iltifatına mazhar olur. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın bir kimseyle beraber olmasından daha büyük bir bahtiyarlık olabilir mi? Çünkü Allah onlarla beraber de diyor ayet-i kerimede. O kişi Allah'la beraber. Ama namaz ve sabırla. Namaz olacak ha. Böyle namaz kılmaya sabredeyim. Tamam, onda da sevap var ama namaz önemli. O da namazla geçiyor çünkü. Allah'la beraber olmak istiyorsan namazını kılacaksın. <clears throat> Allah sabredenlerle beraberdir iltifatına mazhar oluyor bu kardeşimiz. Çocuğuna bakan, engelli çocuğuna bakan, engelli bir ailesine, annesine, babasına bakan. Ama namaz kılacak. Alemlerin Rabbi olan Allah'ın bir kimseyle beraber olmasından daha büyük bir bahtiyarlık olabilir mi? Şu ayetlerde e, sabredenler için verilen müjdenin büyüklüğünü açıkça göstermektedir. Yine onlar Rablerinin rızasını isteyerek sabreden, namazı dosdoğru kılan, kendilerine verdiğimiz rızıklardan gizli ve açık olarak Allah yolunda harcayan ve kötülüğü iyilikle savan kimselerdir. İşte onlar var ya, dünya yurdunun güzel sonu sadece onlarındır. O yurt ant cennetleridir. Orada babalarından, eşlerinden ve çocuklarından salih olanlarla beraber girecekler. Melekler de her kapıdan onların yanına varacaklardır. Melekler onlara diyecek ki, sabrettiğinize karşılık, bak sabrettiğinize karşılık size selam olsun. Ya <laughs> ayet-i kerime ne dehşet, ne güzel bir ayet-i kerime. Ya ve melekler onlara diyecek ki, Size selam olsun sabrettiğiniz için, sabrettiğinizin karşılığı. Çocuğuna sabrettin, anne babana baktın, sabrettin ve sabır yaptın. Sabır yaptığın için size selam olsun. Dünya yurdunun sonu cennet ne güzeldir derler. İşte cevap bu kardeşlerimiz. Ya engelli bir ailenin alacağı sevap bu işte. Kolay mı? Değil tabii. Yani bir engelli kardeşimize, bir engelli insana bakmak o da zor ki. Hele yatalaksa bir de Allah'ım yardımcısı olsun. Ama var böyle kardeşlerimiz. Ben bir tane kardeşimizi tanıyorum. on yıl, on iki yıl benim cemaatim. Beni şu anda dinleyen kardeşim Ekrem diye biliyor. Ekrem tanıyor onu. on iki yıl adama baktı ya yatakta. on iki yıl. Ya kolay değil yani. Çocuklarıyla beraber. Evet. Allah onlara sabır ecir verdi ama o da inşallah mükafatını alır e, ahirette. Evet kardeşlerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Yüce Mevlam <clears throat> cümle geçmişlerinize rahmet etsin. Yüce Mevlam oruçlarınızı kabul eylesin. Yüce Mevlam e, mukabelerimizi, mukabelelerimizi, teravihleri, namazlarımızı hepsini kabul eylesin. Bugünkü ailemin sohbet günlüğü dersi bu, burada bitti. E, efendim hayırlı günler diliyoruz. Allah'a emanet olun efendim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.